Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. ÖSYM tarafından yapılan açıklamaya göre KPSS 2021-2 tercih kılavuzumuz yayınlanmıştır. Sizler bugün itibariyle 29 Aralık tarihine kadar tercihlerinizi ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamadan ilgili tarihlerde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bizler bu videomuzda genel olarak tercih yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konu hakkında bilgi vereceğim ve tercih yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu hususlardan da bahsettikten sonra videomuzu sonlandıracağım. Fakat genel olarak bilmemiz gereken nokta şudur. Lise mezunları için 87, ön lisans mezunları için 622, lisans mezunları için 1680 kişilik bir memur kadrosu atanmıştır ve toplamda 2389 arkadaşımızın ataması gerçekleştirilecektir. Umuyorum ki sizler başvurularınızı yaparsınız ve olumlu sonuçlarınızı da bizlerle paylaşırsınız. Örnek teşkil etmesi açısından kanalımızda paylaşarak diğer arkadaşlarımıza bilgi veririz. Sayfanın linkini açıklamalar kısmında bırakacağım. Sizler ilgili linke tıklayarak tercih kılavuzuna ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Ortaöğretim, ön lisans ve lisans alanlarında bir alım gerçekleştirilecektir. Nitelik kodları bizler için belirleyicidir. Hangi alandan mezun olmamız gerekiyorsa ilgili koda sahip olmamız gerekecektir. Ortaöğretim, ön lisans ya da lisans alanlarını ele alarak örneklerimizi verelim. Genel olarak tercih yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bu noktalardan bahsettikten sonra videomuzu sonlandıracağım. Buradaki kodu ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine kopyala yapıştır sistemiyle kaydedebiliriz. Ya da arama yerine kurumun adını, ünvanımızı yazdığımız zaman aynı şekilde sistemde karşımıza çıkacaktır. Hangi alanda alım yapılacağı ile ilgili bilgiye bu alandan ulaşacağız. Mesela şoför alanında, vagon teknisyeni alanında, aşçı, hizmetli alanlarında alımlar gerçekleştirilmektedir. Arkadaşlar sizlerden öncelikli ricam şu olacaktır. Hangi alanda başvuru yapacaksınız, kaç puana sahipsiniz mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Ve tercih yaparken öncelikli olarak geçmiş alımlarda başvuru yapacağımız alanda kaç kişi atandı, kaç puanla atandığına bakmanızı sizlerden isteyeceğim. Bu şekilde bir değerlendirme yaparsak tercih yaparken hatalardan kaçınmış olacağız. Bu birinci noktamız olacaktır. İl ve ilçelere alım yapılacaktır. Bakın merkez teşkilatı dediğimiz zaman ilçede çalışmayacaksınız. Tercih yaparken buna da dikkat etmeniz gerekecektir. Çünkü genelde puanımız düşükse ilçeleri tercih etmemiz bizler için faydalı olacaktır. Çünkü merkeze genelde puanı yüksek olan arkadaşlarımız tercih vermektedir. Ve tercih yaparken kaç kişinin atanacağı bilgisi oldukça önemlidir. Çünkü bir kişilik yere başvuru yaparsak çok yüksek puanla kapatacaktır. En azından 8 ya da 10, 15 kaç kişi alınıyor bilgiye buradan ulaşacağız. Ona göre tercih listemizi oluşturmamız bizler için faydalı olacaktır. Mesela hizmetli alanında Ankara'ya 8 alım gerçekleştirilecek. Sinop'a ise aynı şekilde merkeze 2 alım gerçekleştirilecektir. Bu noktada bizim tercihlerimizi Ankara alanında kullanmamız bizler için faydalı olacaktır. Bunun gibi küçük noktalar var arkadaşlar. Bu noktalara dikkat etmenizi isteyeceğim sizlerden. Ben yoğun olduğum için özel olarak tercih danışmanlığı yapamıyorum arkadaşlar. Şimdiden belirteyim çünkü Tercihlerle ilgili dönemde birçok arkadaşımız destek istiyor. Maalesef arkadaşlar çok yoğun olduğum için genel olarak verdiğim bilgilerden yola çıkarak araştırmalarınızı yaparak kendinize bir yol haritası belirlerseniz umuyorum ki puanınızı değerlendireceksiniz ve atanmanız da olumlu olacaktır. Söylemiş olduğum gibi nitelik kodları bizler için oldukça önemlidir. Mesela 2001 kodu herhangi bir ortaöğretim mezunu olan arkadaşımızın başvuru yapacağı anlamına gelmektedir. Peki 6514 ya da 7302 nitelik kodu ne anlama gelmektedir? Genel olarak sizler de bu kodları ön lisans ve lisans alanları içinde hangisi ifade ediliyorsa araştırmalarınızı o yönde yapmanız gerekecektir. Az önce göstermiş olduğum yerlerden aramalarınızı gerçekleştirerek 6514 7302 kodlarının ne olduğuna bakabilirsiniz. Diyelim ki herhangi bir problem yaşadınız arkadaşlar. Hiç önemli değil. Yorumlar kısmında belirtin. Ben elimden geldiğince müsait oldukça ve gördükçe sorularınızı yanıtlıyorum. Gördüğüm zaman yanıtlamadığım hiçbir soru olmadığını belirteyim arkadaşlar. Şimdi şunu da ifade edeyim. Mesela ortaöğretim alanı için atamalarımız oldukça az arkadaşlar. Bu da şu anlama gelmektedir. Puanlarımız çok yüksek kapatacaktır. Zaten genel anlamda ortaöğretim alanındaki hizmetli puanlarının 90'dan aşağı düşmediğini bilin arkadaşlar. Aynı şekilde şoförde de puanlarımız oldukça yüksek kapatıyor. Söylemiş olduğum gibi eğer geçmiş alımlara bakarsanız ki bu konularla ilgili videolar da kanalımızda mevcut. Dokümanlara da ulaşabilirsiniz. Ben açıklamalara kartları bırakacağım. İlgili linklere tıklayarak geçmiş alımlarda tabii yakın süreçte olmak kaydıyla hangi alanda kaç puanla atama yapıldı bu gibi bilgilere ulaşabileceksiniz. Ön lisans alanında tercih verecek arkadaşlarımız için ilgili alana tıklayalım. Memur alanlarının genelde yüksek kapattığını biliyoruz arkadaşlar. Keza bilgisayar işletmenliği alanında da puanlar yüksek olacaktır. Ortaöğretim alanında bahsetmiş olduğum gibi kodlar, kurum adlarını ya da ünvanınızı belirterek ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden aramalarınızı gerçekleştirerek nitelik kodlarına da ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Ve tercih listenizi oluştururken mutlaka başvuru yapacağınız yerle ilgili araştırma yapın arkadaşlar. Mesela Atatürk Üniversitesi'ne başvuru yapacaksınız. Üniversiteyi araştırın arkadaşlar. Şartlarını araştırın. Kadro durumu hakkında ya da şehir hakkında bilgi toplamaya çalışın. Çünkü mesela Erzurum soğuk bir yer. Soğuk bir yerde yaşam şartları biraz zorlayıcı olabiliyor. Kiralarını mutlaka araştırın arkadaşlar. Çünkü almış olduğunuz ücret kiralara, yola gitmesin. Ne kadar çok kar ederseniz sizler için o kadar faydalı olacaktır. İlgili alana başvuru yapabilmem için 3001 koduna sahip olmam gerekiyor. Bu da şu anlama gelmektedir. Herhangi bir ön lisans programından mezunsanız ilgili alana başvurunuzu gerçekleştirebileceğiniz anlamına gelmektedir. Söylediğim gibi istemediğiniz bir yere, gitmeyeceğiniz bir yere kesinlikle puanım yüksek diye yazmayın arkadaşlar. Çünkü bu noktada problem yaşayan arkadaşlarımız da oluyor. Çok şahit oldum. Bu nedenle detaylı araştırmalarınızı yapın. Hangi şehre, hangi konuma başvuru yapacaksanız getirilerini araştırın. İlgili alanda yükselebiliyor musunuz? Mutlaka bunları araştırın. Söylemiş olduğum durumlar sizler için artı olacaktır.
Ve son olarak lisans mezunu arkadaşlarımızın alım yapılacak kadrolarına baktığımız zaman ilgili bölüm şartını taşımam benim için yeterli olacaktır. Merkezi tercihler nasıl gerçekleştirilir? Doğru tercih nasıl yapılır? Bu konuyla ilgili videomuz kanalımızda mevcut olduğu için detaylara yer vermedim arkadaşlar. İlgili videonun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıklamanız merkezi tercihinizi gerçekleştirirken doğru tercihin nasıl yapılacağı hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlayacaktır. Süreç içerisinde acele etmenizi istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ilk tercih yapan yerleşmeyecektir. Tercihini doğru yapan, araştırmalarını detaylı olarak gerçekleştiren arkadaşlarımız mutlaka atanacaklardır. Tabii merkezi atamalarda mülakat olmadığını biliyorsunuzdur. Puan bazlı olarak bir atama gerçekleştirilmektedir. Hangi alanda kaç alım yapılmaktadır? Bu oldukça önemlidir. Çünkü alım sayısı fazlaysa puanlarımız düşecektir. Alım sayısı ne kadar azsa o denli puanlarımız da artacaktır ki bu durum orta öğretim ve ön lisans alanlarında daha bariz ortaya çıkmaktadır. Çünkü alım sayıları oldukça azdır. Bu noktalara dikkat edin arkadaşlar. Puanınız düşükse ilçe tercihi yapmaya ehemmiyet gösterin. Çünkü merkezi yerlerde başta belirtmiş olduğum gibi puanı yüksek olan arkadaşlarımız tercih etmektedir ve çabucak da dolmaktadır. İlçe ve doğuda bulunan şehirlerdeki tercihlerimizde ise atama durumumuz daha da artmaktadır. Çünkü her ne kadar yanlış olsa da bazı arkadaşlarımızın tercihleri hep batıdan yana olmaktadır. Bu da doğuyu tercih edecek olan arkadaşlarımız için artı olarak karşımıza çıkmaktadır. Diyerek videomuzu sonlandıracağım. Umuyorum ki sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve Telegram grubumuz var. Açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Çünkü YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Ben ilgili kanallardan da anlık paylaşımlar yaparak sizlere konu hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Sonuçlar açıklandığı an sizlerle paylaşacağım. Umuyorum ki bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatırsınız. Puanlarınızı değerlendirirsiniz. Mutlaka yorumlar kısmında hangi alana başvuru yapacağınızı, kaç puana sahip olduğunuzu yazarsanız sizler için faydalı olacaktır. Bilgi alışverişinde bulunmanız açısından faydalı olacaktır diyerek diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.